Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayım. Samsun'da 22 yaşındaki bir genç evinin balkonunda yaşamını yitirmiş halde bulundu. Hem de yanında madde vardı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Kışla Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 22 yaşındaki EV evlerinde ailesi tarafından balkonda yerde yatar halde hareketsiz halde bulundu. Olay 112 acil ekibine haber verildi. Olay yerine sağlık ekipleri ve polis sevk edildi. Balkonda yerde yatar halde bulunan EV'nin yaşamını yitirdiği maalesef tespit edildi dostlar. Yanında madde bulunduğu ileri sürülen EV'nin yaşamını yitirme sebebi şüpheli bulundu. Sebebinin araştırılması için otopsiye yollandı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Aile oğullarının madde kullandığına inanmıyor ve bunun bir süs olduğunu düşünüyor. Bu sebeple Müge Anlı'ya başvuracaklarını söylediler. Sizler bu acı olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Gençlerimize böyle ne oluyor? Sizce olay şüpheli mi? Ne olmuş olabilir? Değerli görüşlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmına bekliyorum. Birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.